bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bursa'nın İznik ilçesinde doğan İsmail Yüksek, futbola küçük yaşta Bursaspor altyapısında başladı. Ardından Bursa Merinosspor, Yeşil Bursa, Yıldırım Belediyespor ve Bursa Yıldırımspor gibi takımlarda forma giyerek altyapı deneyimini geliştirdi. Profesyonel kariyerine iki bin on sekizde Gölcükspor'da imza atarak adım atan İsmail, orta sahadaki çok yönlü oyunu ve mücadele gücüyle kısa sürede dikkat çekti. iki bin yirmi yazında Fenerbahçe ile beş yıllık sözleşme imzaladı. Ancak gelişimi için sırasıyla Balıkesirspor, Adana Demirspor ve Bursaspor'a kiralandı. Bu süreçte düzenli forma şansı buldu ve hem fiziksel hem de taktiksel açıdan olgunlaştı. iki bin yirmi ikiden itibaren Fenerbahçe'ye geri dönen İsmail, Sarı lacivertli takımın orta sahasında kısa sürede vazgeçilmez isimlerden biri haline geldi. bir bir sekizin üç boyundaki oyuncu özellikle defansif orta saha rolünde görev alsa da, oyunun iki yönüne de katkı veren bir box-to-box orta saha olarak tanınıyor. Sert ikili mücadeleleri, top kapma becerisi, yüksek kondisyonu ve oyunu yönlendiren paslarıyla ön plana çıkıyor. A milli takım formasıyla ilk kez yirmi iki Eylül iki bin yirmi ikide Lüksemburg karşısında sahaya çıkan İsmail Yüksek, bugün itibarıyla milli takımın da önemli parçalarından biri haline geldi. Kariyerinde Fenerbahçe ile Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşayan, Adana Demirspor'la da T F F birinci Lig şampiyonluğu tecrübesi bulunan genç futbolcu, iki bin yirmi beş itibarıyla hem Fenerbahçe'nin hem de Türkiye A milli takımının orta sahada en çok güvenilen isimlerinden biri olarak gösteriliyor.